Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Star Wars'ta en sevdiğim 10 figürümü tanıtacağım. O zaman başlayalım. Şimdi ilkini siz biliyorsunuz. Şöyle getireyim buraya. Bir dakika, şöyle kolum rahat gelsin. Heh. Bu Clone Wars 2008 ilk herhalde Clone Wars General Grievous. Şöyle görüyorsunuz. Aslında bunun daha çok ışın kılıcı var. İki tane de fazla kolu var. Silah da böyle. Ben Ahsoka'nın ışın kılıcını vermeyi tercih ediyorum. Onu şöyle arkaya bir yere koyalım. Durun. Netledi de var arada kamera. İkinci olarak arkadaşlar bu Rex. Bu Rex yani 2012 olması lazım bu Rex. Şöyle. Bunun blasterları eksik. Bir de bunun aslında bir silahı var, getirmedim şu an ama ağır makineli böyle kocaman silahlar oluyor ya, ondan var. Şöyle eteği falan güzel, Phase 2 bir rütbesi de görüyorsunuz. Dur, bunu durduralım şöyle. Ondan sonra göstermek istediğim ne olsun? He, şu sütunu ilk defa size gösteriyorum. Bu yeşil battle, yani yeşil klonların çıktığı Battle Pack'ten çıkan Commander. Şöyle kafası daha farklı. Gözünde bir kayma olmuş ama yılların verdiği şey o da. Şöyle kaskını takalım. Böyle de temiz yani. Temiz kalmış. Sadece gözlüğü yok. Bunun bir gece görüş gözlüğü var. O yok. Silahları yok yani. Ekipmanları dışında her şey var. Kaskı da dahil. Kaskını bayağı zor buldum ben ayrıca. Şöyle çevireyim, bir daha göstereyim. Bu figür en değerli figürlerimden bence. Çünkü sadece bu figür o Battle Pack'ten çıkıyor. Ötekine geçecek olursak bunu seçtim şimdi. Bu R2-D2 çok anlatmayacağım. Bazılarını inceleyeceğim de sonra, o yüzden. Ve ses çıkarma yani yaklaşık 25 tane beni ses çıkarıyor. Bayağı fazla. Şöyle ayakları var. Bayağı oynuyor ama içeri girmiyor. Şöyle. Bakın. Birçok ses çıkarabiliyor. Onu da buraya koyalım. Öteki seçtiğim Black Series Grogu. Şöyle getireyim size. Siz zaten bunu yakından incelemesini izlediyseniz bilirsiniz. Kanalımda mevcut. Şöyle. Bu da çok güzel bir figür. Black Series olmasına rağmen ve yanında böyle ekipmanları çıkıyor kutuda.
Şöyle göstereyim. Vites topu, çorba kasesi ve yediği kurbağa çıkıyor. Ayrıca şunun da videosu var. Şu üçünün videosu yok. Bu ikisinin var. Kanalıma göz atarsanız bulabilirsiniz şu anlık tabii ki. Öteki seçtiğim Jet Battle Droid diye geçiyordu herhalde. Bu tam da hatırlamıyorum. Jet Savaş Droidi olması lazım. Arkadaşlar bunun özelliği niye jet diye sorarsanız üzerindeki çizgiler değil de şu arkasındaki ateşleyicileri yani uçuyor bunlar böyle diye uçabiliyor. Öteki Battle Droid'ler bunları yapamıyor. Şöyle bir de şöyle kapanabiliyor bunlar. Bakın göstereyim bunu da. Ben bir ara böyle sergiliyordum çünkü hiç durmuyorlardı. Şöyle koyuyorsunuz işte. Bu bekleme alanı gibi bir yerde bekliyorlardı. Böyle ben bir ellerini böyle yapıyorum çünkü öyle oluyor onlar. Öyle yapıyorlar. Yani ben yapmıyorum. Şöyle durdurabilirsek. Bunların biraz denge problemi var. Kafaları büyük ya arkadaşlar. Şöyle durdu. Heh, şansınıza. İsterseniz biraz daha şöyle çekeyim. Görün siz de. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir gördüğünüz daha figür göstereyim. Yani tabi baktıysanız. Clone Commander Wolfie. Şöyle. Ben bir tane silah ya sergiliyorum tabi. Biliyorsunuz bu figürün problemini. Bir eli tutmuyor. Şu eli çok iyi tutmuyor ama yüzü efsane. Ayrıca arkadaşlar bu çizik gözünde Asajj Ventress çiziyor. Bu da size ek bir bilgi olsun. Ben size söyleyeyim. Çizgi romanda. Kaskı patlıyor ama sonra şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sondan bir önce şöyle Obi-Wan Kenobi. Zaten bunun incelemesi son videolarımdan biriydi. Şöyle koyalım bunu da. Çok da üstüne konuşmaya gerek yok. Bayağı inceledik çünkü bayağı bayağı. Ve son olarak arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, A. Bir tane eksik koymuşum. Neyse koyarız birazdan. Bir tane daha şöyle. Clone Commander Cody. Bu Phase 1 güzel bir Clone Commander. Şöyle kaskında da. Böyle, bunun tek hatası, şöyle yakınlaştırayım size de. Gözlerini kırmızı yapmışlar arkadaşlar. Yarası da böyle. Fena değil yani yarası. Gözündeki işleme çıkmış ama soyulmuş. Çünkü biz bunlarla abimle bayağı oynuyorduk. Ben şöyle sergilemeyi seviyorum. Kaskını <clears throat> eline sıkıştırıp böyle konuşuyormuş gibi yaparken yani şöyle. Şöyle alayım sizi de.
Bir tane daha seçecek olursam eğer neyi seçebilirim? Hiçbir fikrim yok. Bir bakayım ya. Şunu seçeceğim. Hem daha yakın hem de sevdiğim bir figür. Bunu koyacaktım. 10 tane yokmuş, 9 tane varmış, evet. Bu da 10. figürümüz. Netli oğlum. Heh. Şöyle. Bu da Anakin Skywalker. Yılı nerede yazıyor bunun ya? Tam da hatırlamıyorum ama büyük ihtimal Clone Wars filandır. Episode 3 diye yani gelmiyor aklıma. Şöyle. Işın kılıcı onun değil. Kabzası filan onun da. Durun netleyeyim şöyle size. Netle. Durun kameraya bayağı yaklaştırırsam. Kamera gitti, neyse. Bu Force Link Rey'in içinden çıkan ışın kılıcı. Bu biraz zor tutuyor. Nedeni ise Rey'in elleri çok dar olduğu için ona göre yapmayı istemişler. Şunu netlese daha güzel olacak. Arkaya değil oğlum. Netlemiyor, neyse. Bu elini tutturabiliyoruz ama kabzasının altı var ya, o bayağı iyi tutar ama. Bakın böyle. Böyle tutabiliyor. Evet arkadaşlar, size bugün en sevdiğim 10 figür var. Ama şöyle bunlar değişebiliyor, yeniler geliyor filan. Hani şu anda tabii sallamasına böyle yaptım arkadaşlar. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bu figürler yani ben bu figürler çok güzel. Yani şöyle mesela şu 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 şu, ay şu değil. Bakın dur bir daha söyleyeyim. Bu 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 abimden kalan. Abimin oyuncakları ama hepsini bana verdi tabii ki de. Şunu ben aldım. Şunu ben aldım. Bunu ben aldım. Aldım, birkaç tane daha figür var. Yani ben aldım bir tane, bayağı biraz daha fazla almıştım. Neyse. Zaten aldıklarımı biliyorsunuz siz benim. Ne aldığımı ne aldığımı biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Daha çok video gelebilir. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi biz şehir dışına çıkacağız. Bir 5 gün kadar ama işte bu videolarda siz o zamanlar falan izlersiniz. Ben ne zaman yapıyorum hiç fikrim yok.
O zaman yani şu anda birazdan birkaç tane daha video çekmeyi planlıyorum. Bu da onlardan biriydi. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz de buradan en sevdiklerinizi lütfen yazın. Yorumlara doldurun. Öyle arkadaşlar, diyebileceğim çok bir şey yok. Böyleydi yani, benim en sevdiğim 10 figür buydu. Sizin de en sevdiğiniz Star Wars figürlerini yazabilirsiniz. Yani ben hepsine cevap vereceğim ya da yani soruyorsanız cevap veririm. Öteki türlü bütün yorumlara kalp atıyorum zaten. Benim yazmadığım bütün yorumlara. Bazen ben de yazıyorum çünkü. Diyorum merhabalar filan yazıyorum yazın diye. Biraz az geliyor şeyler ama neyse. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.